Ezanda sesi değil yar yar burçak yası var. Ezanda sesi değil yar yar burçak yası var.
Enginarın iyisi şöyle anlaşılır. Şöyle salladığınız zaman içi dolu dolu, ağır olacak.
Caddeye de gelin, bizim sokağa da gelin, bizim mahalleye de gelin.
Şurada bekleyecek mi?
Çocuklar hazır balkonda bayraklar elinde diyor.
Alma.
Tabii tabii dünkü son anda ben karar verdim. Yarım saat önce
Bugün karanlığın içinden umudun doğuşunun örneklerinden birini yaşıyoruz. Çünkü bir tarafta kaygılıyız, bir tarafta endişeliyiz ama diğer taraftan da hayatın kendini üretmesinin bir örneğini görüyoruz. Ee, kooperatifimizin ve kooperatifimizin yürüttüğü tarımsal faaliyetlerin bundan sonra daha da yoğunlaşarak sürmesini amaçlıyoruz. Çünkü korona günleri bence iki şeyi çok net gösterdi. Birincisi dayanışma insanlığı kurtaracak. İşte kooperatif de bunun bir örneği. İkincisi de tarım çok önemli, gıda sorunu çok önemli. Dolayısıyla biz kooperatifimizde bu kolektif faaliyetimizin içinde, dayanışmaya dayalı bu faaliyetimizin içerisinde tarımsal ürünlerimizi, tarımsal üretimimizi giderek arttıracağız.
İçerisinde bulunduğumuz bu zor salgın döneminde elbette bazı güzel şeyler de oluyor ve hayatta devam ediyor. Bildiğiniz gibi bir süre önce yeni daha kurulan Mezitli'deki Kadın Üretim Kooperatifimizin hemen üretim alanında çalışmalara başladığı kamuoyunca bilinmekte. Bunlardan bir tanesi de belediyemizin fidanlığında enginar üretimiydi. Bugün arkadaşlarla beraber e, kooperatif başkanımızla birlikte bu enginar hasadının ilkini yapıyoruz.
Satın alacağım yani parasını.
Bayağı oldu Halet Gün.
Kişi sevebilendir.
Evet, eşlik edin.
Şu dünyadaki en güzel kişi sevmeyi sevendir.